Merhabalar, Arıza 17. bölümde olacakları incelemeye devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi Arıza yılbaşı sebebiyle bir hafta tatil verdi ve 3 Ocak'ta yayınlanmadı. Yeni bölümü 10 Ocak'ta izleyeceğiz. 4 gün önce yayınlanan yeni fragmanda muhteşem sahneler gördük. Arıza'da senaristlerin değişmesiyle birlikte aksiyon neredeyse %100 arttı diyebiliriz. Bir önceki videomuzda bombalı aracın içinde kim var diye merak etmiştik ve sahnede görünmeyen kişilerin Fatih ve Mert olduğunu söylemiştik. Ancak arkadan gelen sesin sahibi bana Arıza'nın annesi gibi gelmişti. Ancak henüz eniştesiyle Fatih'in kumar işleri ortaya çıkmadı ve bu sezonda Ali Rıza Mert'in de öldüğünü görürse konsorsiyumu mahveder diyeceğim. Fakat zaten konsorsiyumdaki 4 üyenin ikisi öldü ve diğer ikisi de apayrı kutuplar olarak birbirinden ayrıldı. Yani ortada şu anda konsorsiyum falan kalmadı. Ama konsorsiyumun tek başına çalışmadığını öğrendiğimize göre yakında ihtiyar yeni kişileri getirecek. Zaten birinci fragmanda Burak Ersoylu'nun yer altında eski bir yapıya girdiğini görüyoruz arkadaşlar. Burası muhtemelen babasını sakladığı ve kendisinde saklandığı yer olacak. Aynı zamanda burada Burak'ın ihtiyarla da konuştuğunu görebiliriz. Ve tabii ki Burak Halide'ye bir şey yapamayacak. Çünkü fragmanda Halide'nin de Burak'ın o saklandığı yerde bulunduğunu görüyoruz. Ali Rıza Halide'yi Burak'ın elinden kurtaracak. Geçen videomuzda atacağınız yorumların bazılarını bu videoda değerlendireceğimi söylemiştim. İsterseniz şimdi de kısaca sizin yorumlarınıza bakalım. İlk yorumumuzda arkadaşımız Mithat'ın 2 haftalık kayboluşunun, yurt dışına gidişinin sebebinin ihtiyar olabileceğinden bahsetmiş. Aslında parçaları birleştirdiğimizde çok mantıklı bir tahmin. Çünkü bildiğiniz gibi Mithat yurt dışına çıktığı zaman o zamanki yanından hiç ayrılmadığı konsorsiyumun başkanı olan Fuat'ın bile telefonlarını açmıyordu ve bir iş için oraya gittiğini söylüyordu ve işin ne olduğunu da kimseye söylememişti. Burada ihtiyardan yetkiyi alacak yeni kişi Mithat olabilir arkadaşlar. İkinci yorumumuzda da arkadaşımız Fatih ya da Ramço olabilir demiş. Ramço'yu geçen videoya koyduğum, yani o patlama sahnesinin hemen arkasındaki kısacık sahnede görebiliyoruz arkadaşlar. Yani arabanın içinde Ramço yok. Belki arabanın içi boş da olabilir. Ama durakta o arabayı kullanan bildiğimiz kadarıyla Fatih var arkadaşlar. Son yorumumuzdaki arkadaşımız da arabadaki kişilerden bahsetmiş yine, Fatih ya da Mert olabilir demiş. Fakat arabanın boş olabileceğini de göz önünde tutmak gerektiğinden bahsetmiş. Yorum atan, benimle sohbet eden herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videomuzun burada sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atarak bizlere destek olabilirsiniz. Aynı zamanda yine yorumlarınızı da bekliyorum. Kanaldaki katıl butonunu kullanarak da bizlere sponsor olabilirsiniz. Merakta kalmayın, takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.